Amasya'dan Naçalar Bayisi'nden merhabalar sevgili silah severler ve abi dostlar. Şimdi sizler için bugünkü inceleyeceğimiz tabanca e, yeni çıkmış bir tabanca. Yeni derken e, yaklaşık olarak bir buçuk iki yıla yakındır var ama Türkiye'de çok kullanılan bir ve yaygın olan tabancalar değildi bunlar. Şimdi kampanyalar yapıldı, bilmem neler yapıldı derken e, popüler hale gelmeye başladı. E, saklama kolaylığı, taşıma kolaylığı ve atıştaki e, rahatlığıyla da güzel bir tabanca olmuş. Şimdi ben sizler için bu tabancayı açacağım şöyle. Canik T P dokuz Sub Compact. Yani e, sub kısaltılmış, e, alt demek. Alt kısaltılmış, alttan üstten kısaltılmış bir versiyon. Şöyle önce kutu açılımında e, iki adet fırça, e, temizleme harbisi ve yağ çıkıyor. Sonra bir tane kağıt var, e, fatura. Yine tabancanın e, özelliklerini gösteren bir e, broşür var. E, tam özelliklerini anlatmış mı? Sökmeyi takmayı göstermiş. Parçalarından bahsetmiş. Şimdi tabancamızın buradan da e, bu da elimize geçtiği daha iyi oldu. Çünkü fabrika hiçbir verisini şeye koymamış. Şimdi size buradaki kitapçığından da e, özelliklerinden, önce özelliklerinden kitapçıktan bahsedeyim şöyle, sonra tabancanın kendinden bahsedeceğim. Tabancamı şu ilk defa şu anda ben açıyorum. Daha atış yapılmadı. Bugün geldi M K'den. Şurada bir tane emniyet tapası koymuşlar. Bu şekilde tabanca boş. Bunlar daha önce de bahsettiğimiz gibi bunlar çek at tabancalar. Daha çok e, askeri amaçla kullanmak için. Pocket gun diye de geçer. Subkompak, alt kompak, alt kısa diye de geçer. Şimdi tabancamızın toplam boyu yüz yetmiş nokta beş milimetre. Yani on yedi nokta beş milimetre. E, yüksekliği yüz on yedi milimetre. Na-, e, yanaksal genişliği otuz yedi. Normal bir e, on altılı ya da diye geçen diğer tabancalarla aynı genişlikte. üç tane şarjörü var. on beş artı on dört, on beş artı bir, on beş artı bir ve on iki artı bir olmak üzere üç tane şarjörü var. Ee, arpacık ve gez mesafesi şurası tam on dört nokta, yüz kırk dokuz, on beş santim arpacık gez mesafesi varmış. doksan bir buçuk santim namlusu var. Şimdi sökünce göreceğiz onu. Ee, şu şekilde şarjörüyle beraber ağırlığı yedi yüz, boş şarjörü ağırlığı yedi yüz iki nokta beş gram. Ee, dokuz çarpı on dokuz uzun dokuz, yarı otomatik, on iki artı bir iğne ateşlemeli. Yani bunlarda şey yok, horoz yok. Ee, direkt tek seferlik. Şöyle yaptık, bıraktık, düştü bitti. Diğerleri gibi çift hareket, tek hareketli iğneden e, tetik emniyeti var. Şuradaki tetiğe emniyet koymuşlar. Bu tetiği yanına da basarsanız gitmez. Kırmızıyla birlikte basarsanız geriye doğru gider. E, başka iğne bloğu emniyeti varmış. E, o iç kısımda üstten bir şey yok. E, mermi dolu göstergesi var. İğne kurulu göstergesi var. İğne kurulu göstergesi şu.
Şu arkasının dışarıda görünüyor olması kırmızı bir şekilde. Mermi dolu olay da şu. Onu da şuradan göstereceğim. Biraz yakın göstereyim onu size şimdi. Önce kilitleyeyim şunu. Şöyle. Tabanca sıfır, o yüzden bir şeye dokunmak istemiyorum. Şurada şu şekilde şuradan çıkan parça içinde mühimmat, mermi, namlu olduğu zaman şu şekilde dışarıda durur. Boşken şöyle inik olur. Bunun bu tarafında da şöyle kırmızı bir boya mevcuttur. Şöyle. <laughs> Tabancamızın boş ağırlığı altı yüz doksan beş gram. Yani şu on iki artı bir şarjör hariç, güzel, şu on iki artı bir şarjör hariç ağırlığı altı yüz doksan beş gram. Ee, diğer özellikleri zaten diğerleri hemen hemen aynı. Namlu üzeri siyah e, mat bir boyayla kaplı, üstü çelik, namlusu çelik, kapak takımı çelik, e, diğer parçalar çelik ve alt grubu e, sertleştirilmiş, şu grup sertleştirilmiş e, polimer yapıya sahip. Altta yine e, iki santimlik iki tırnaklı e, red dot takmak için, e, fener takmak için daha doğrusu Picatinny ray konmuş. E, üzerinde üç noktadan nişangahlı denilen U G S, tam U G S, kırlangıç kuyruğu geçmede kare arpacığa sahip. E, kare arpacıkla nişan almak biraz daha kolay olduğu için e, firmalar artık bunu tercih ediyorlar. E, tabancamızın arka şu kısım yine çelik. Başka bir özellik olarak e, yüksekliğini söyledik. E, ağırlığından bahsettik. yedi yüz iki gram. Boş şarjörle, boş şarjörsüz de, hiç şarjörsüz de altı yüz doksan beş gram. İki tarafa da e, düşürme mandalı koymuşlar. Hem sol hem sağ atıcılar için şöyle iki taraflı. Sökerken de horoz ayaktaysa şurada mandal var. Birazcık geriye getirip şöyle birazcık geriye getirip şunu aşağı doğru çekip ileriye doğru gittiğimiz zaman gitmez. Tetiği düşürüp de itip yukarı kaldırdığınız zaman iki buçuk santim dışarıya çıkar. Bu sökme şekli. E şurada çift girişli, çift yaylı, ince ve kalın olmadan iç içe giren iki tane pimden yaylı. Şurada namlusu da doksan bir nokta beş santim, yani doksan bir buçuk milimetrelik bir e, dokuz nokta bir santimlik, dokuz nokta bir buçuk santimlik bir namlu. Şeyine var kaç tane? Yine sağa döngülü altı tane yirmi set var. Şu e, tabancayı ateşleyen iğnesi şu. E, başka öyle bir değişik bir özellik yok. Özellikleri bunlar zaten. E, namlusunu bahsettik. Namlu boyu doksan bir buçuk santim dedik. E, yerden yüksekliği yüz on yedi milimetre, yani on bir nokta yedi milimetre.
Ağırlığından da bahsettik. Şimdi takarken de önce hemen şunu tekrar göstereyim. Şu namluyu yerine şu şekilde diğer elimize alıp oturtturduğumuzda bu çıt diye ses gelir. Şunun kalın olan kısmı dışarıya gelecek şekilde, ince olan kısmı arkaya gelecek şekilde yerine oturtulur. Şu şekilde. Sonra şuradan iki buçuk santim ölçüp de koyabilirsiniz. Şöyle koyduğunuzda yerine geçiyor. Sadece geriye bastırıp itip çektiğinizde yerine oturur. Bu kadar. Şimdi tetik ağırlığına bakıyorum. iki buçuk kilo tetik ağırlığına sahip. Tabanca daha sıfır. Dediğim gibi çekat tabanca daha çok e, taktiksel amaçlarla yapılmış şekilde kılıftan çektiğiniz anda ateş edeceksiniz. Yani şurada durduğunu düşünün. Şu ateş şekli. Direkt çektik ve ateş ettik. Tabanca görüntü olarak gayet güzel. üç noktadan e, nişangahlı. Yine de fabrikanın veriyle ilgili bir hemen ölçelim tam uzunluğunu. Evet, tam on yedi nokta bir santim adam ölçmüş düzgünce. Şöyle e, yerden yüksekliğini on iki adet şarjörle ölçelim. Evet. En düşük yerden ölçülür on bir nokta on iki milime yakın, e, on iki santime yakın, on bir nokta yedi. altı yüz doksan beş gram diye söyledik. Öyle de çok da farklı bir özelliği yok da söyledik. dokuz çarpı on dokuz milimetre. Uzun dokuzluk bir tabanca. He, yani bizim Türkiye'de uzun dokuz diye geçen mermi atan normal on dört on altılı mermisini atan bir tabanca. Kutusundan bir tane kılıf, bir tane, iki tane on beş artı bir şarjör ekstradan. Onu da göstereyim şimdi. E, bu da hızlı dolum mekanizması şu şekilde. Takılı şeklini tam net görün. Şöyle. Üstüne şuraya bastırıp mermiyi üst buradan tek tek itebiliyoruz. Biraz daha kolay bir takıma sahip. Yani e, şu yayı aşağı bastırmak için üretilmiş. Şöyle baktığımız zaman aradaki farkı şöyle görürsünüz zaten yan yana koyduğumuzda. Şöyle. Bununla taktığınızda eli ufak olanlar için bu ideal. Şöyle biraz bizimki biraz taşıyor. Ancak bunu çıkarıp da şu şekilde taktığımızda tam avuç içine oturur. Canik T P dokuz S C subkompakt tabancamız bu. Şu şekilde bir tabanca. Tabancanın görüntüsü bu. Diğer taraftan görüntüsü şu. Şöyle göstereyim. Alttan da görüntüsü şu. Tabancamızın sökmesi, takması, kullanması bu şekilde. E yine de e, mermi şeklinde e, fabrikadan alındığında şu şekilde bir parçayla gelmiş. E, o parça da şöyleyken bize e, tabancamız daha henüz ateş etmedi gösterdi. Garanti ve kontrol, kalite kontrol şeyi de burada. Bu Cengo kardeşimizin tabancası. Şöyle yerine koyalım. Şimdi birazdan atışına gideceğim. Sizler için atışını da çekeceğiz. Atışını çekip yayınlayacağız. Ondan sonra karar sizin. Amasya'dan Naçalara Abayisi'ne saygılar, selamlar.